Selam millet, ben Şefik ve bu da Skyhill'in üçüncü bölümü. Bir önceki bölümde altmış ikinci kata kadar inmiştim hatırlıyorsanız ve bol bol bozuk asansör vardı. Bir türlü yukarı çıkamıyordum. Çıkmayı tercih etmiyordum. Artık ileriki katta bulurum diye düşünüyorum. Ve e, yine hatırlatayım, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da e, yazın. Çünkü yorumlara cevap veriyorum. Videoyu paylaşabilirsiniz de, o opsiyonel. Ama beğenin lütfen deyip şimdi altmış ikiden yola devam edelim. altmışlık boss geldi. Hayır, hayır, hayır. Oyunu her kapatıp açtığımda şu sistem kapanıyor ya. Öyle bir dezavantajı oldu ama şimdi ben bunu indiririm. Bir vuruş daha, ekstra turn, kaç puan kaldı? on üç. İndiriyor muyuz? Oh, yirmi ikilik vurdum ya. Ee, bir önceki bölümde çevikliği arttırmam gerekiyordu. Çünkü levye bulmuştum. Onu kullanacağız. Su bulduk. Bir bıçak daha bulduk. Yumurta ve painkiller bulduk. Çok güzel. Ama benim bu ne ya? Elektronik e, koruma sistemi varmış. Keycard gerekiyormuş. Ya bu oyunda bazı şeyleri bulunca ne oluyor bilmiyorum. Mesela keycard recorder. Bu ne işe yarıyor ki bu? Bilmediğim şeyler var. İki fotoğraf parçası bulmuşum. Neyse, aşağı iniyorum. Heh, tırt düşman geldi. Şu bir vuruşta indiremedik. dört puan. Senin işin kolay abi. Bu arada benim bir sağlık basmam gerekebilir artık. Medkit için alkol lazımdı. Hmm. Painkiller, antibiyotik. Vallahi bir şey olursa kaçarım ya. Şunu da kıralım. <clears throat> Aha, para çıktı. Hala bu arada çalışan asansör yok yani. Soğan. Metal. Aha, yine para çıktı. yetmiş yedide. yetmiş yedide sağlık kutumuz vardı. Hatırlıyorum bu sefer. İnanamıyorum hala <clears throat> sağlam bir şeye denk gelemediğimi. Sen ölürsün artık. Aha, ölmedi. Ve kaçtı. Ha, yaptık. Of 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 of, nasıl acıktı. Şu eti yesek ölürüz. Dur. Painkiller. Bir painkiller daha. Eti yiyelim. Hah, toparladı. Yalnız ben nasıl yukarı çıkacağım? Şurada var mı? Aa, bütün asansör kapıları bozuk mu ya? Dur bir tane daha ineyim. Aa, şükür ya. Şükür. Vallahi şükür. yetmiş yedi. Bandaj, bandaj. Tamam, bir de yukarı çıkayım artık. Hah. Şimdi bir bakalım. Ee, şu balığı pişirelim.
Yumurta da yirmi iki veriyormuş. Pirinç de yapalım. Tamam, şahane yemek yaptım. Medkit e, antidot diyor da zaten hiç zehirlenmedim şu ana kadar. Odayı geliştirebiliyor muyum? Kapı hala tel istiyor. Telde iki tane çivi istiyor. Bir de şundan istiyor. Ondan yap. Çivi bir tane. Aha, yine yaptım. Tamam. Dur. Tel de yaptım. Ah, bir tane scrap metal eksik kaldı. Kapıyı yapacaktım. Kapıyı şu an yapamıyorum. Bu arada ben level altı oldum. X P'yi dolduruyorum. Level yedi olunca bir tane çevikliğe, sonra da isabete basacaktık. Bence şu an e, yeni her şey metal istiyor. Bir tane de kablo, yine çivi. Aa, bant yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. <clears throat> O zaman onu güncelleyeyim. Neresiydi o? Yatak. Yatağı güncelleyince recover olayımız artıyordu. Tamam. Bir tık büyütelim. Tamam. Yattık. Ee, çok güzel. Çok güzel. Her şey yerli yerinde. Buradan elli yediye kadar... Aa, boss çıktı ya. Bence kaçayım. O boss'la şu an boğuşamayacağım ben. İyice bir recover yapmam lazım. Ee, alkol bulsak var ya, şahane olur aslında şu anda. <clears throat> Tek düşman. Aa, mis, mis geçmiyoruz abicim. Bunları boş ge- Bu aşağı inerse görebileceğim değil mi onun nereye indiğini? Ama öldü. Yine mutant kanı yapıştırıcı çıktı. Şu büyük boss biraz sıkıntılı. Aha, bir de bu var. <clears throat> Lütfen küçük elini kullan. Hah, onu kullan. Aferin. Şimdi vurmaya başlayacak galiba ama. Allah Allah, bu niye böyle küçük küçük vuruyor? Ah. Tamam, o bir puan da ben şununla alırım. Yine kustu. elli X P daha aldım. Kaç X P kaldı? Tamam. Bir tane daha öldürürsem toparlayacak galiba. Boş. Boş. Armut. Ee, bu da dört tane bandaj var. Şunu yapmak için bir tane bandaj bırakıp üç tane kullanabilirim. Tamam. Bir de bu ne istiyordu? Painkiller, ama painkiller'da bir tane var. Antibiyotik kullanabilirim. Antibiyotikleri ben kullanayım ya. Antibiyotik isteyen hiçbir şey yok. Painkiller var. Ya bunda da kullanmam zaten ben onu. Uyuyarak toparlayabilirim. Öyle yapayım. Ben yukarı çıkayım. Git abi. Yat. Şurada yatıyor. Hı. Ben uyurken hiçbir şey yok. Hiçbir, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmamış. Tamam. Şimdi boss'un yanına gidiyorum. Buna ben buna o kadar ufak vuracağım ki benim buna on kere falan vuracağım. O beni öldürecek ya. Of, on üç vurdu.
Benim buna direnme şansım yok gibi bir şey ya. Dur şununla vurayım bari. Abi adam beş puan vuruyorum, on puan vuruyor. Bunu nasıl öldüreceğim ben? Oda da değiştiremiyorum. Ya galiba oyun sonuna geldik ya. Hmm. Bir daha deneyeyim. Tamam ben kaçıyorum. Of. Oğlum kaç? on bir. Aha vallahi ölümün kıyısındayım ha. Ee, bir anda oyunun resmen sonuna geldim gibi oldu. Antibiyotikleri yedik. Şimdi odaya çıkalım. Şöyle bir, sa- bir saat yatalım. Çok iyi bir gece geçirmedik bir de. Sağlık puanımız da artmadı. Valla benim derhal düzgün bir şey yemem lazım. Şunu yesem, hah, biraz toparladı. Şimdi bir daha uyuyalım. Ya bir anda çok kritik oldu ya. İyi, bu, bu sefer güzel bir uyku geçirdi. Şimdi biraz daha yemekle kendimi toparlamaya çalışacağım. Aslında silah yapabilsem fena olmaz da iyi bir silah yapma ihtimalim şu an yok. Tabii çünkü niye? Workbench'i hiç geliştirmedik. Hiç geliştirmediğimiz için de gidip kapıya falan yatırım yaptığımız için de daha iyi silahları açamadık. Ben burada hala işte satır, çekiç, boru, bu ne bilmiyorum. Bunlarla uğraşıyorum. Burada deli gibi silahlar var oyunda. Muhtemelen tüfek bile yapılıyordur belki ve ben nelerle uğraşıyorum. Aha yumurta yedim. Biraz daha yatayım mı? Tamam, biraz daha yattık. Çok güzel. E, iyi, bu, buradan sonra bir yere gidemeyeceğiz gibi gözüküyormuş. elli sekize bir uğrayayım. Şu boş geçtiğim katlardan belki metal bulursam <clears throat> ki tahta bulduk. Workbench'i falan halledip belki daha iyi bir silahla yola devam edebiliriz. Extra turn. Tamam. Senin bir vurumluk kritik, kritik vurdu. altı puan boşa gitti. Tamam. Alkol çıktı ya. Sonunda ya. Sonunda. Sonunda. İşte budur. elli puanlık uz-, e, şey sağlık pu-, elli sağlık puanlık kutumuzu da bulduk. Benim başka ge-, pas geçtiğim kat var mı? altmış ikide giremedi. Yo, her yeri açtım. I am hungry. Tamam da önce sağlık. Aha vallahi buldum. Metal buldum. Ee, ama çivi de lazımdı. Ya ben bunu nasıl geçeceğim?
Ben bayağı dalacağım buna yani. Yok yok, bir yere gitme. Hmm. Ya ben buna muhtemelen vuracağım vuracağım. Öldüğü kadar artık. Çünkü level da atlayamıyorum. Bakayım. Hı hı. Abi miss diyorsun, extra turn diyorsun. yedi puan vursam ne olur ben buna? Benim böyle otuz civar... Bak şimdi. on iki puan aldı ya. on iki puan nedir ya? Harca onu. Yukarı çık. Ee, şimdi. Yemek yapamıyoruz. Fındık mı yiyeyim? Ne yiyeyim? Ee, haşlanmış pirinç vardı. Onu yiyelim. Tamam. Workbench'i geliştirmek için çivi lazım ve ben çivi yaparsam o son metalim de bitecek mi? Zaten onu yapamıyorum. Niye? Bir tane daha metale ihtiyacım var. Hatta iki tane ihtiyacım var. Benim giremediğim bir kat yok mu ya? Dur bakayım. Şöyle bir doksan üçe inelim. doksan üç temiz. seksen sekize kadar temiz gözüküyor. Bir de seksenlerden seksen dörde gidelim. Yo, buraları da bayağı açmışız. yetmiş dokuzun altında bir yere. Yok, ben gidip yine buna bir iki tane vuracağım ya. Benim buna on kere falan vurmam lazım daha ve hepsinin isabetli olması lazım bak. Tamam. Şimdi kaçabiliriz. on iki puan aldı. Anca yarısını indirebildim hayvanın. Hayvan yani. Önce biraz yatalım. Kabus gördü bir de. Tam puan da alamadık. Ee, pirinci öyle ek-, ekmek. Oha, ekmek bir de oha yani. Hakikaten. Yine kabus gördü. Ama yemek şey midesinden bir şey. Oo tamam. Tamam, çok güzel. Benim şu an ne yapmam lazım? Level atlamama da bayağı var. Şimdi level atlamayı şundan istiyorum. Bir şey öldürsem hani arada bütün katlara, daha doğrusu bütün odalara bakmayı ondan istiyordum. Her yeri bitirsem hayvanı dalacağım ama dalamıyorum. Vallahi ben seni bir daha uyutacağım kardeş. Bu böyle olmaz. Yine kabus gördü ya. Olabildiğince... Aho. Sen de bir kabus görme kardeşim. Hı. Hı.
Dur bakayım. on beş. Tamam ya. Tamam, çok güzel. Şu an sağlığım yüz. Hayvanın yanına bir daha gidiyorum. Bu sefer indirebilirim. altı puan. Aha, extra turn. Zaten bir şey oldu. Bir çömdü. Aha, yedi puan. Dur ben bunu indiririm ya. yedi puan. sekiz puan. Hmm. beş puan gitti. Şimdi kaçma zamanı. Kaç. Kaç. Çok az kaldı. Biraz daha yemek yiyip biraz daha kendine getirirsem. Ama önce ufak bir şey yemem lazım. Kahve. Aa, salata götürdü. İyi, çok bir şey, şey mideden gitmedi. Şu kırk beş puan çok güzel. Şimdi salata yedik. Bir daha uyuyacağım. Şöyle bir saat uyuyalım. O olmadı. Şimdi ne yiyebilirim başka? Ne yiyebilirim? Bozuk bozuk yemekler kaldı yani. Hadi bir saat daha uyu. altmış altı puan. Çok güzel. Aha, X P kazandım. Ama çok az kaldı ya. <clears throat> Level atlamama çok az kaldı. İndirebilecek miyim acaba? Dur bakayım. altı puan. Aha. sekiz puan. beş puan. beş puan. Hadi. İşte bu ya. Sonunda iki yüz X P kazandım ya. Bir sonraki level'a atlayacağım neredeyse. İnanamıyorum. yüz yirmilik hayvanı indirdim. <clears throat> Ve şu an bir... Ne, neydi bu? Bir tane çevikliğe basıyorum. Aa, güce basacaktım. Güce basacaktım, gittim neye bastım. Neyse ya, bayağı toparladık değil mi? Tabi bayağı kendine geldi çocuk. Bir de para bulursam. Yalnız yani burada tıkandım resmen. Çünkü bu, bunun yüzünden hiçbir yere gidemiyordum. Şu an gidebileceğim artık. Üstünden ne çıktı bunun? Boş. Ama şimdi sen hiçbir şeysin benim için. Al, yumruğu attığım gibi indi. Gereksiz mutant kanı. Ee, bir de gidip workbench'ı açarsam. on altı. Bak kaç. Kaç bir şey olmaz. Aha, para. Oo, şey çıktı. Alkol malkol her şey çıktı. Benim yetmiş yediye gitmem lazım derhal. Oradan ne çıktı? Antibiyotik. Painkiller yapabiliyorum aslında. Şunu yapmak için ne lazım? Bandaj lazım. Ee, diğerinden yok. Bunun için ne lazım? Bandaj. Ya iki alkol.
Şimdi bir tane daha alkole ihtiyacım var. Bandaj basabilirim. Şeyi basabilirim. Hadi bandajı basayım. Antibiyotiği de basayım. Tamam. Ben bir odama geri döneyim. Şimdi yiyebilecek ne var? Daha doğrusu yapabilecek hiçbir şey yok. Şunu yiyelim. Bunlara beş veriyor ya. Bozuk bozuk yiyecekler bunlar da. O zaman elli yediye geri dönüp mecbur elli altıya iniyoruz. Oh. Çok bir sıkıntılı bir yer değil. Param var mı? Yok. Devam. Bana para lazım. Yemek lazım ama artık çok... Aha burası da kilitli. elli beşe inelim. Hmm, tape istiyor. Tape yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Onun için de odaya çıkmamız lazım. Şimdi direkt odaya çıkacağım çünkü acı, acıktıracak bir aksiyona giremem şu anda. Ee, çık abi odaya. Şundan yap. Bu arada çiviye ihtiyacım var. Çivi yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Şu elli yediye inelim. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Sağlıktan gidiyor. Hmm. Ha iyi. Risk aldım. Bozuk sebze meyve yiyerek ama olsun. Toparladık. Hı. Burayı da açtık. Yan oda. Ama artık işime yarar bir şey. Boş odaları geçebilir miyiz? Aha kuş geldi. Oo yemek. Yemek. elli dört boşsa elli dörtten çıkarım. Boş değilmiş ama buradan çıkarım. Gel sana bir tane patlatayım. Zaten bir vurumluk canın. Oo abi. Oyun ödüllendiriyor be. Large medkit çıktı ya. İnanamıyorum. Ee, odaya gideyim. Hı. Vallahi oyun beni ödüllendirdi. Şuradan yemeğimi pişireyim. Onu bir yiyeyim. Hı. İşte budur ya. Medkit. Aa, biberden bir şey yapılıyor mu bu arada? Bilmiyorum. Ha, workbench'e gelelim şimdi. Burası hala çivi yapmamı istiyor ama yok, o olmayacak. Tamam. elli dörde indim. Çok güzel. Şu an bir tane seksen puanım daha var. Acayip bir boss gelmezse üst üste, ki bu en büyük boss bu. Benim şu ana kadar gördüğüm en büyük boss o yüz yirmilik olan. Ondan gelmezse biraz daha inebilirim aşağı. Yemekçi çıktı ama bizim yeme aslında artık yemeğe de ihtiyacım var. Hmm. Hmm. Kaç? Crowbar. Bir bunu deneyeyim bakayım. on üç on dört. Aa, deneyelim. Crowbar'a geç. Of, on sekiz vurdu. on puan. on sekiz vurdu.
on yedi. Yok tamam, ben bunu aldım ya. Ölmeden bunu aldım. Üstüme kustu ama olsun. Şimdi bir de bunu kullandık mı? Heh. Sağlığı yüzledik. Metal de bulduk. Bir tane daha metale ihtiyacım var. Workbench'i açtıktan sonra belki silah, e, silah yapmak için yine aynı malzemelere ihtiyacım olacak ama o o zamanın sorunu. Şimdilik elli ikiye kadar geldi. Bunu kim kırdı ya? Bunları ben kırıyordum hep. Balık çıktı. Bandaj çıktı. Aa, çok güzel. Çok güzel. Karşı oda. Boş. Bu ne? Heh, photo fragment. Bu zaten dört parçaydı bu fotoğraflar. Bu üçüncüsü. Bu yine aynı muhabbet ya. Ben o oyunu o kadar çok oynuyorum ki aynı muhabbeti gördüğüm için geçiyorum. Yine o basın bu adamın mekanik diye e, tanımladığı zımbırtısı. Geçiyor. elli bire indik ya. Otelin yarısını bitirmek üzereyim. Yapıştırıcı çıktı. Tamirat için bant falan gerektiğinde boş. Tahta da çıktı. Evet, şu an resmen oteli yarıladık arkadaşlar. Orta kata geldim. Ne istiyor? Tape. Yapabiliyor muyum? Hmm, yapabiliyorum. Malzemem de var. elli dörde kadar çıkmam. Dur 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 dur. Ya da çıkacaksın, dur. Çık çık. elli dörde çıkalım. Bandımızı yapalım. Aşağı inelim. O orayı da yapalım. Çık abi yukarı. Şunu yap. Bu arada artık çivi de yapabiliyorum. Workbench yapmak için bir tane daha scrap metale ihtiyacım var. Buradan elli dörde inelim. elli dörtten de elliye inelim. Otelin tam orta yerine gelmiş olayım ve ee, şurayı da tamir ettikten sonra evet, şu an otelin yarısına geldim. Yani yüz katlık yerin ellinci katına indim. Çok da güzel indim. Ee, şu yüz yirmilik hayvanı da indirdim ya. Umarım oyunun sonuna kadar onlardan çok yoktur ama bundan sonra sadece workbench'i geliştirip silaha abanacağım. Çünkü ben hala az vuruyorum. Bir de artık bir strength'e ve e, dexterity'ye, çevikliğe abanayım istatistiklerde deyip Skyhill'in üçüncü bölümünü burada sonlandırmadan hatırlatayım tekrar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ambulans geldi, adam aldılar. Kapan. Abi şu body'yi alalım. Dostum gel. Ya sizin bu arkadaş sarhoş olmuş biliyor musun? Ben şey yapayım bunu. Ee, şey yapayım. Dur, ne yapacağım?